Arkadaşlar merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün P U B G Mobile'de en hızlı nasıl rank kasabilirsiniz, nasıl daha hızlı rank kasabilirsiniz, yani daha yüksek asa, taça vesaire nasıl çıkabilirsiniz, size onu göstereceğim. Umarım sizin için faydalı bir video olur. Bu arada aslında böyle bir video çekme niyetim yoktu. Çok fazla böyle video var. Ama, e, bana bu soru çok geliyor. Ben de benim tarzımda nasıl yaptığımı size göstereceğim ayrıntılarıyla birlikte. Umarım faydalı bir video olur. Şimdiden iyi seyirler. Evet, şu anda uçaktan atladım. One Man Squad moduna girdim bu arada arkadaşlar. Niye böyle bir şey yapacak, yapıcı, yapıyorum diye soracaksanız, soracak olursanız biliyorsunuz ki duo'da, tek kişilik modda ve, e, takımlı modda farklı farklı rank kasıyorsunuz. Ben de sürekli takımlı modda oynuyorum normalde. Bu sezon rank kasmamış olsam da. O yüzden takımlı modda girmek istedim. Takım, takım arkadaşlarımın oyununu hiç etmemek için de tek başıma girdim. E, şimdi oyun içerisinde uçak şu şekilde geçiyordu arkadaşlar. Köşelere bir yere atlıyorum. Paraşüt gelir gelmez paraşüte bastım. Benim acelem yok. Olabildiğince geçinmem lazım aşağıya benim. Şöyle haritaya bakıyorum. Hani olabilecek en az adamın olduğu yere gidiyorum. Bu arada bu taktiği, şu anda göstereceğim taktiği zaten oyun içerisinde de bahsedeceğim. Sadece şeyde kullanabilirsiniz. İşte altında kullanabilirsiniz. Altın, platin ve aşağısı liglerde kullanabilirsiniz. Yani taça çıktığınız zaman evet eskiden işe yarıyordu. Ama şu anda işe yaramıyor. Ee, P U B G'nin artık mekanizması bunu fark ediyor. A, e, fazla adam vurmadığınız zaman, çok fazla yani adam vuramadığınız zaman yüksek liglerde artık rank kasamıyorsunuz. Yani sonu birinci bile olsanız adam vurmadan neredeyse üç beş puan alıyorsunuz gibi bir şey diyebilirim size. Fatih Ligi'nde, Taç Ligi'nde vesaire. Şu anda geldik. İşte şuraya atla, şuraya atlıyorum artık. Etrafta zaten kimse yok. Evet, şu anda atlıyoruz arkadaşlar. Şöyle sırtıma yaslandım. Hızlı bir şekilde lootumu yapacağım. Gerçi acelem de yok zaten. Şu anda, e, şöyle göstereyim. Alanın ortasındayız neredeyse. Çok fazla köşeye atlamadım yine. Hani, e, alan dışında kalmak istemediğim, bir daha alanla uğraşmak istemediğim için. Eskiden alan dışı kalıp, e, full can basarak bile rank kasabiliyordunuz. Sadece can yenileyerek, ama o eskiden de dediğim gibi şu anda öyle bir şey yok. Ama yine platine kadar, dediğim gibi taça çıkana kadar, taça çıkmadan önce bu taktiği kullanabilirsiniz. Ben sessiz bir yere atladım şu anda. Lootumu yapacağım. Yani daha doğrusu yakın evlerde zaman geçirmek için eşya toplayacağım. Bakın zaten ben aşağı inene kadar yetmiş kişi kaldı haritada. Bir de biraz ben geç açtım paraşütü. Daha erken açsaydınız eğer daha az kişi kaldığında aşağı inmiş olacaktınız. Buralarda bekleyeceğim. İlla ki bana gelecek bir tane, e, de olsa bot olacaktır. Bu arada free kill görürseniz vurun arkadaşlar. Yani sizi tehlikeye sokmayacak bir kill varsa çevrenizde bunu vurun. Bundan kaçmayın. Ama eğer, e, orası tehlikeliyse, ölebileceğinizi düş-, ölme şansınız varsa orada gitmeyin. Sona ilk ona kalmaya çalışın. Çünkü ilk ona kaldığınızda en yüksek puanı alıyorsunuz. Bir nevi kaça saklana oynayın. Gerektiğinde ya mecbur kaldığınızda falan rakibinizi vurun.
Şöyle geldik, şu an lootumuzu yapmaya devam ediyoruz. Çok anlatılacak bir şey yok aslında <laughs> arkadaşlar bu konuda. Bu arada ee, aslında ben size böyle yapmanızı çok önermiyorum ama bana gelen çok soru, çok fazla böyle soru olduğu için hani eğer iyi bir oyuncu değilseniz, kendinize, oyunculuğunuza çok fazla güvenmiyorsanız bu, bu tarzı deneyebilirsiniz. Ama benim size tavsiyem aslında, ya herkesin yapamayacağı için ben bunu gösteriyorum. Daha çok savaşın olduğu yerlere atlayın. Mesela harita buradan geçiyorsa, üstünden geçiyorsa direkt Pochinki'ye atlayın, Rozhok'a atlayın ve kendinizi geliştirin. Ne kadar çok savaş içerisinde olan yere atlayıp kendinizi alıştırırsanız, e, mesela burada kendini geliştirdiğin zaman yarın öbür gün Mylta'ya atlayacağım mesela, atlayacaksın mesela. üç kişi gelecek, dört kişi gelecek ve sen oyuna o kadar iyi adaptesin ki rahatlıkla vuracaksın onları ve kendini de geliştirmiş olacaksın. Daha hızlı rank kasacaksın. Benim size asıl tavsiyem odur arkadaşlar. Yani savaştan kaçarak değil de savaşarak oynayın. Çünkü savaş oyundayız. Battle Royale. Kendinize riske almayın. Sona kalmaya çalışıyoruz. Tamam. Ama ee, çok fazla da geri durmayın. Hani savaşın içerisinde olun. Ben şimdi oyunu az bilen, hani fazla savaşa gir- girmeden de oyun kazana, kazanmanın yolunu gösteriyorum bir nevi. Hani rank kasmanın yolunu gösteriyorum bir nevi. Ya en temiz yolu da aslında taça kadar bu yöntem. Ya iyi bir oyuncuysanız dediğim yöntemi deneyebilirsiniz. Çok fazla boş durmuyorum. Sürekli hareket halinde oluyorum ki hani botların falan da dikkatini çekebileyim bu şekilde. Oyun da bunu fark ediyor. Hani ben boşun boş durup beklemiş miyim? Ona göre daha düşük puan da verebiliyor oyun. Böyle ara ara dolaşıyorum, etrafa bakıyorum. Bir bot falan görürsem vururum. Veya tek başına kalmış yalnız bir adam görürsem, temiz bir leş görürsem gider vururum. Bu arada hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olan, videolarımı beğenen, destek olan arkadaşlara. Bakın bir tane şu an net bir şekilde söylüyorum, bot geldi. Çünkü sesini çok yakındayken duydum. O bot gelsin, onu bir vuralım. Oğlum niye ateş ediyorsun? Oyun sesini kısmamışım zaten ya. <laughs> Şunu bir vuralım abi. Neredesin sen? Tamam, bot. Dediğim gibi direkt yanınızdan ışınlanıyorsa bu bildiğiniz bottur. Bunun başka bir açıklaması yok. İlk kilimizi tertemiz aldık. Hiçbir şey yapmadan bir bot öldürdük. Hala alandayız, güvendeyiz. Beklemeye devam, sorun yok. <laughs> Yine tekrar evimize girip beklemeye devam ediyoruz. Bu şekilde oyun size illaki bir iki tane bot stunlayacaktır. Hatta şansınız varsa daha fazla da gönderebilir. Botlardan artık kill kasarak ekstra fazla puan alabiliyorsunuz. kırk dört kişi kaldı oyunda şu anda. Amacımız ilk ona kalmak. Dediğim gibi unutmayın, ilk ona kalmak. <laughs> Çok fazla riske atmayın ve olabildiğince oyun içerisinde kalın. Yani, eee, çok fazla oyun dışına, harita dışına da çıkmayın ki alana da uzak olmayasınız. Hani daha güvenli olsun sizin için. Bu şekilde beklemek en güvenlisi. Güvenli bir yerde.
Bunun dışında hepinize tekrardan çok <laughs> teşekkür ederim. Ettim mi etmedim bilmiyorum ama verdiğiniz destekler için, yorumlarınız için bütün yorumlarınızı okuyorum. Ee, gelen yorumlar da beni çok mutlu ediyor. Abone olduğunuz için de, like attığınız için de tekrardan çok teşekkürler. Eğer sen hala abone değilsen ve videoya like atmadıysan ailemize katılmayı unutma. Yakında inşallah güzel yerlere de geleceğiz arkadaşlar. Evet, şu anda alanı verdi. Gördüğünüz gibi tekrar alan içerisindeyim. Bu güzel oldu. Tekrar yine aynı yerde beklemeye <laughs> devam edeceğim. Bir yere gitmem gerekmiyor. Ya tabii ki oyun içerisinde ortalara gitsem aslında daha iyi olabilir. Hatta öyle yapacağım. Çünkü, e, burası alan köşesi olduğu için şu alan dışından gelecek arkadaşlar buradan geçecek. Ya bu benim için daha tehlikeli olabilir o yüzden. Olabildiğince benim, e, grupların içerisinde kalmamam, düşmanların içerisinde kalmamam gerekiyor ilk ona girebilmek için. Şöyle işaretlediğim yere ufak ufak yürüye yürüye gideceğim. Aslında bu çok tehlikeli yaptığım şey şu an. Ama büyük ihtimalle kimse olmayacaktır. Ee, en azından iki dakikada alan daraldıktan sonra daha çok insanlar hareket etmeye başlayacak. Yavaş yavaş alana gidiyorum. Burada arabam olsa benim çok işimi görebilirdi bu arada. Koşmaya devam. Bu arada arada bir sağ ekrana bakıyorum, kusura bakmayın. Ben normalde DLive'de yayın yapıyorum. Yayın yaparken sürekli oradan yorumları okuduğum için alışkanlık olarak dönüp oraya bakıyorum. Evet, şu anda işaretlediğim diğer bir yere geldim. Şöyle haritada göstereyim. Ne çok köşesinde ne çok ortasında haritanın. Güvenli bir bölgedeyim şu an. Hem alan daraldığında ortada olma, alan içerisinde olma şansım daha yüksek. Hem de burada daha çok güvende olacağım. Bunu özellikle takımınıza girdiğinizde çok daha kolay yapabilirsiniz. Çünkü sıkılmayacaksınız. Arkadaşlarınızla sohbet ede ede, zaman geçire geçire temel ekipmanlarınızı toplayıp, e, beklemeye başlayabilirsiniz. Bir tane de kilimiz var zaten. Haritada da on dokuz kişi kaldı. Bir dahaki alan bakalım nereye verecek. Bir dahaki alan da çok önemli bizim için. Şu anda gelen giden yok. O bottan başka kimse <laughs> yaklaşmadı bana. Ben de kimseyi görmedim henüz. Çok mecbur kalmadıkça dediğim gibi çatışmaya girmeyeceğim. Evet, ucu ucuna alandan çıktık. Şimdi de buraya gideceğim abi. Biraz daha alan köşesinde bir yeri tercih edeceğim bu sefer. Bu arada olabildiğince araba kullanmıyoruz. Çünkü araba kullanırsak dikkat çekeceğiz. Dikkat çekmek de istemiyoruz. Şu anda biz rank kasıyoruz, unutmayın bunu. Olabildiğince sakin, slow motion, geze geze, toza toza şöyle haritaya baka baka ilerliyoruz abi. Şöyle geldim, eve girdim ve beklemeye başlıyorum. Daha doğrusu şu iki katlı eve girsem, etrafı görsem benim için her zaman daha avantajlı. Abi D P'yi de severim bu arada gençler. D P'yi alabilirim ya. D P rakip, e, kalabalık rakiplere karşı çok avantajlı bir silah. Çünkü hayvan gibi vuruyor. <laughs> Ve çok fazla mermisi var.
D P'yi aldım. Belki bir işime yarayabilir. Dörtlü bir ekip falan, araba falan patlatmam gerekirse. Şu anda tekrardan bekleme moduna geçiyorum. Çatıya çıkmayacağım. Çatı tehlikeli. Ee, çünkü tepeden beni net bir şekilde görebilirler. Evet, ben birazcık uyudum, uyandım. Şu anda alanda verdi. Son alana doğru hareket edeceğim. Gördüğünüz gibi çok küçük bir alan kaldı ve çok tehlikeli bir alan kaldı aslında. Ama bu tarafta ben olduğum için, buradan kimsenin de gelmeyeceğini bildiğim için şuralarda bir yerde yılanlayacağım bu sefer. Hemen alandaki yerimi almaya gidiyorum. Biraz acele etmem bu konuda benim işime yarayacaktır. Çünkü, e, eğer geç kalırsam birilerinin pususuna düşebilirim ama önce gidersem birileri benim pusuma düşebilir. Çünkü yılanlayacağım ben <laughs> zaten. Evet, şu anda diğer bir alanı verdi. Diğer alan ba- bana oldukça uzak. Aslında herkese, köşede olan herkese oldukça uzak. Tam ortaya verdi alanı. Şu anda diğer alana doğru hareket etmeye başlıyorum. Dikkatli olmam lazım. Ee, burası tehlikeli. Son on bir kişi var özellikle. Aslında alanla birlikte hareket etmem şu an benim için daha avantajlı olabilir. Bir kişi ala oyun alanına düştü. Önümde de drop varmış. Buradan gitmeyeceğim. Dropta yüksek <laughs> ihtimalle çünkü birisi var. Güzel, bir kişi oyun alanına öldü. Bir kişi az önce düştü de kaldırdılar sanırım onu. A V M ile düşürüldü. Ee, şu an her yer çok tehlikeli abi. Her şey olabilir. Dikkatli bir şekilde etrafa baka baka gerektiğinde ise çatışacağım. Bu saatten sonra başka bir şey yapamayız. Evet, bir kişi öldü. Son on kişi. İlk ona girdik. Aslında biz amacımıza ulaştık. Bundan sonra, e, ne kadar ileri gidersek bizim için o kadar iyi. Evet, şu an son alanı da verdi gençler <laughs> ve tekrardan alana olabilecek en uzak yerdeyiz. Şu an hiçbir avantajım yok. <laughs> Bütün avantajım dezavantaj oldu. Son dört kişi kaldı karşımda. Ama bundan sonra çatışmam lazım. Gördüğünüz gibi adamı görüyorum ama bu mesafeden ben ona D P ile denersem işim çok zor. Daha doğrusu bu dürbünle çok zor. Hani bir dört x'in bir sekizim olsa sprey denerim ama bu şekilde çok zor. Bildiğiniz adamlar şu an beni alanda bekliyor. Onlar beni görmemişken hazır. Ben ağaçların arkasına gire gire siper ala ala alana gireceğim. Tamam, bundan sonra hadi bakalım, geldik zurnanın zurt dediği yere. Ölsem de çok önemli değil çünkü ben, e, çok iyi oyuncu olmayan birini anlatıyormuşum gibi anlattım aslında biraz daha oyunu. Bu arada yüksek ranklarda olmak önemli değil arkadaşlar. Fat, ne bileyim, Taç liginde olmak size iyi bir oyuncu olduğunuzu göstermez. Hani böyle şeylere takılmayın. Oynamaktan nasıl keyif alıyorsanız öyle oynayın. Acaba beni gördü mü bilmiyorum. At, at, has. Lan adam zannettim, beni gördü. <laughs> Ben soldakini adam zannettim. Şu an beni gördü abi.
<laughs> Ve game over. Güzeldi. <laughs> Hiçbir şey yapmadan gördüğünüz gibi arkadaşlar ee, son sona kalarak toplamda otuz iki puan kazandık. Bu şekilde siz de çok kolaylıkla rank kasabilirsiniz. Çok basitti. Hiç oyunu bilmeyen bir oyuncunun bile yapabileceği yöntemi anlattım ben size. Sadece bot vurduk. Hiç kimseyle çatışmadık. Hiç kimseyle savaşmadık. Son haritada, e, son alanda bayağı bir şanssızlık. Son adamları vursak daha iyi olacaktı. Hatta ikinci olmuşuz da zaten. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu arada unutmayın, en büyük rankta olmanın bir önemi yok. Fatih Ligi'nde değilseniz çok mükemmel bir oyuncu olduğunuzu anlamına gelmez arkadaşlar. Olabildiğince kalabalık yerlere atlayıp kendinizi geliştirin. Bence benim önerim size budur. Hani ben de o şekilde oynuyorum zaten normalde. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada videonun burasına kadar gelen herkese tekrardan çok teşekkür ederim. Sen var ya sen adamsın be kardeşim. Bilmiyorum şu an beni duyuyor musun? Burada mısın sen ama <laughs> eğer buradaysan yoruma yaz da ben de seni göreyim.